Abi, abi. Heh. Buyur koçum. Şey abi, şey bu sandıkta ne varsa hepsini bana verir misin? Hepsini. Evet. Tamam ama onları sana yüz liraya veririm. Ya abi tamam tamam ben çok zenginim vallahi yüz liram var. O zaman neden demir zırh giyiyorsun? Abi vallahi canım istiyor işte böyle bana yakışıyor. Yavşak sen sen bence yalan söylüyorsun ha. Gel buraya. Abi vallahi yalan söylemiyorum ya, yemin ettim. Ben sen yalan söylüyorsun. Tamam dur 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 hepsini vereyim sana. Yalnız yalnız bak hepsi bitiyor. Tamam abi. Hepsini ver bana. Heh, tamam. Hemen şöyle. Hadi. Ya sabırlı ol. Bir dakika veremem. O diğerlerini de ver. Al şunu. Şunu da al. Oo ekmek de varmış. Oo çok lezzetli şeyler var. Abi tamam hadi. Elmasını şimdi veriyorum. Hadi be git şuradan.